Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir M D günlüğü olan Sonar Coin tanıtmak istiyorum. Sonar Coin'in arkadaşlar sekiz saat sonra bu gece saat üçte ön satışı olacak. Katılmak isteyen arkadaşlar e, katılabilirler. Bir önceki arkadaşlar ön satış, ön, ön satışımızda Antex vardı ve Antex'ten biz alabildik. Yani çekilişte bize çıktı. Tabii çıkmadığı zaman dolayı ama yine de size çıkmasa bile teselli ikramiyesi olarak belli bir e, adette coin veriyorlar. Bakın şimdi arkadaşlar, e, biz Antex'i aldık. Ne kadar aldık, ne kadar kar ettik sizlere onları göstereyim. Şimdi varlıklı hesabımıza gelirseniz, gelirsek şurada Antex'im altmış bin tane kaldığını görebiliyorsunuz ve şu an doksan beş dolar ediyor. Ben bunu hodl yapıyorum. Daha da satmayı düşünmüyorum. Daha onu uzun süre elimde tutacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir geri geleyim. Burada şimdi e, Trading Ground'a katılalım diyelim. Siparişlerimden göreceksiniz. Bakın yüz yirmi bin tane Antex'i sevgili dostlarım biz on bir M X, yani bize on bir nokta altmış e, M X coin maliyeti vermiş. Bakın şimdi M X coin ne kadar bakarsak piyasalardan, iki dakika piyasalardan gösterelim M X coin'i. iki dolar seksen bir sent. Yani on bir tanesi ortalama on tane desek yirmi sekiz dolar. Bir tane de Syscoin arkadaşlar otuz dolar. Bana olan maliyeti otuz dolarmış gördüğünüz gibi. Bakın yüz yirmi bin tanesini Antex'in ben gitmişim otuz dolara almışım. Peki biz bunu ne kadar satmışız bakalım. Spot'ta emir geçmişinde bakın arkadaşlar ben bunun yarısını şimdi hemen göstereyim. Bakın altmış bin tanesini yarısını yüz seksen dolara satmışım. Bana yüz yirmi bin tanesi yani tamamı bana tamamı otuz dolara gelmişken sadece yarısını altı x karla yüz seksen dolara satmışım. Geri kalan arkadaşlar yarısı bile şu an benim maliyetim olan otuz dolardan üç kat daha fazla ediyor. Yani anlayacağınız burada arkadaşlar e, kazanma kazanç oranları güzel. Ben tekrar dediğim gibi bu gece e, şeyi bekliyorum. Sonar'ı bekliyorum. Sonar'a gireceğim. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Sonar'da e, M X'inizi alamıyorsunuz. Yani şöyle alabiliyorsunuz da bin tane olması lazım. Mesela bende üç yüz altmış dört tane var. Göstereyim size hemen varlıklarımdan. üç yüz altmış dört tane. Ben mesela alamadım. Peki ben nasıl aldım arkadaşlar? Ben şuna katıldım. Trading Ground'a katıldım. Bakın hemen çekilişe katılın. on bin dolarlık bir işlem hacmi yaptım. Bir bilet alacağım. <clears throat> Bana olan maliyeti yirmi dolar tuttu arkadaşlar. Hızlı hızlı al sat yaptığım için e, yirmi dolar işlem ücreti oldu. Yani hiç kâra zarara bakmadım. Zamanı yetiştirmeye çalıştım hızlı şekilde. Ben de size onun nasıl yapıldığı ile ilgili aynı zamanda video için bir bilgi vereyim. Mesela piyasalara geliyorsunuz arkadaşlar. Orada çoğunlukla Bitcoin, Ethereum, X R P gibi arkadaşlar büyük coinlerde al sat yapmanızı istiyor. Mesela biz X R P'de yapalım. Nerede X R P? Ya da Ethereum tıklayalım. Çok önemli değil yani hangisini yaptığımız. Burada yapmanız gereken çok seri bir şekilde işlem hacmi yapmanın nasıl yapıldığını göstereceğim. Bakın bu paranızı şöyle fulllersiniz. Full çekersiniz.
Piyasa dersiniz, en iyi fiyattan direkt al dersiniz arkadaşlar. Ethereum al. Hemen burada Ethereum'lar gelir. Burada da sata gelirsiniz arkadaşlar. Ethereum'lar geldiği zaman bakın. Şöyle hemen sat dersiniz. Burada atıyorum üç beş Ethereum yazacak. Hemen buraya gel sat diyeceksin ama hepsini piyasa emri verin. En iyi fiyat piyasa emri. Hemen sat. Böyle çok seri bir şekilde arkadaşlar hızlı hızlı al sat al sat al sat yaptığınız zaman sizin benim gibi arkadaşlar şey olacak. Ee, göstereyim tekrardan. Böyle bir işlem hacminiz olacak. Ben şu an M X'im yetmedi. Ee, bin tane M X istiyor. Bende üç yüz altmış yedi tane var. Ama ben işlem hacmi üzerinden gireceğim. Yani bu borsanın güzel yanı da şu. Mesela bazı borsalarda örnek veriyorum Binance'da arkadaşlar elinizdeki B N B tutarında size veriyor coinleri. Asla mesela e, şey için e, hac-, hacim yaratmanız çok da önemli değil onun için. Ama burada öyle değil arkadaşlar. Burada isterseniz M X Round'u da katılırsınız. Bakın tekrar göstereyim M D'de. İster M X Round, yani hodl ettiğiniz M X'leriniz kadar ya da Trading Round. Trade ettiğiniz, hacim yarattığınız kadar alabiliyorsunuz. Ben hacim yaptım. Öyle katıldım. Hacim nasıl olduğunu da gösterdim. Piyasalardan atıyorum, tekrar göstereyim. Ethereum'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya piyasa diyorsunuz. İkisine de piyasa diyorsunuz. Hemen hızlıca al, hızlıca sat. Hızlıca al, hızlıca sat. Ama burası dediğim gibi limit değil. Piyasa olsun. Hani bundan kar etmeye kalkarsanız arkadaşlar belki iki üç gün beklersiniz. Bir kere al sat yaparsınız. Hacim yaratamazsınız. sekiz saat var. Ama hiç ettiğiniz kar zarara çok bakmadan hızlı hızlı al sat yaparsanız e, hacmi çok rahat bir şekilde yakalarsınız. Sonlara bakalım arkadaşlar. Solana sitesine geldim. Solana blok zincirde verim çiftliği ve likit havuzu performansınızı takip edin. Bu sevgili dostlarım Solana altyapısını kullanıyor. Hem de likit havuzu. Bakın şöyle mesela demosuna bakalım. Göreceksiniz zaten. Bak mesela göstergeler var. Sol, M S O L, S R M. Bunlarla ilgili para verip borç alabiliyorsunuz. Ama bu hani borç alma işlemleri falan çok da iyi değil. Likit havuzları var. Verim çiftliği var. Bakıyorsunuz yani borçlanma. Dedim demiştim ya size, borç alabiliyorsunuz, borç verebiliyorsunuz ama çok tavsiye etmem. Ama hani e, platform güzel. Ben beğendim açıkçası. Kötü değil. E, buradan görüyorsunuz e, e, bizim borsamız M X C ve Gate.io'da çıkacak. Ben M X C kullanıyorum arkadaşlar çoğunlukla. Gate nokta io çok kullanmıyorum. M X C'den e, katılabileceksiniz. Hemen şöyle daha fazla bir şey varsa, bilgi varsa konuyla alakalı bir bakalım ama betasına bakalım bir saniye. Solana blok zinciri devi performansını takip edin. Tamam, güzel. Mesela bakın Sonar Watch'ı kim destekliyormuş? Solana'nın zaten kendisi var arkadaşlar destekleyenler içinde. Burada e, yani çoğunlukla kendi e, veri tabanındaki olan şeyler e, şey Sonar'ı destekliyor. Burada hepsi Solana ekosistemine, akıllı sözleşme platformu ekosistemine dayanıyor. Buradan mesela gösterge paneline bakabilirsiniz. Koleksiyonlara, adres defterine. Tabii bizim bunda herhangi bir cüzdanımız olmadığı için şu an bakamıyoruz. Eğer cüzdanınız varsa arkadaşlar sitenin ön satışından da katılabilirsiniz ama site ön satışı bitti. Şu an o site ön satışına katılamazsınız.
Dediğimiz gibi arkadaşlar Solana altyapısına bağlı bir blok zincir, verim çiftliği ve likit havuzu. Yani önemli olan burada arkadaşlar çoğunlukla borç alıp borç verme, takas, e, paranızı bir hani atıyorum U S D T'nizi bir kriptoya, kriptonuzu başka bir kriptoya çevirmek için yani bir finans havuzu olarak düşünebilirsiniz bunu. E, kripto paranın amacı ve şeyi bu. Eğer e, almak isterseniz dediğim gibi arkadaşlar M X C borsasında e, bir şeyiniz olması lazım. Hesabınız olması lazım. Eğer yoksa ben videonun açıklama kısmında zaten şeyi koyacağım. E, kendi indirimli referans numaramı. Oradan isterseniz kaydolabilirsiniz. E, mesela bundan önceki Antex'e bakalım. Bakın Antex kaçtan çıktı? on iki x yaptı, göreceksiniz. Bakın arkadaşlar bize e, maliyetini isterseniz beraber hesaplayalım. Ya buradaki fiyata inanmıyorsanız şöyle bir maliyet hesaplaması yapalım sizinle. E, Emir, spot emri. Yok, oradan bakmayacağım, pardon. M D'den bakacağım şimdi. Hemen çekilişe katılın, siparişlerim. Bakın eğer hesap makinesini açayım buraya. Eğer benim yüz yirmi bin tane otuzu yüz yirmi bine böleceğim. Bunun bana maliyeti üç tane sıfır yirmi beş gördüğünüz gibi sevgili dostlarım. üç sıfır yirmi beş. E zaten orada şeyde de görebilirsiniz bakın. üç sıfır yirmi beş şeklinde. Bakın üç sıfır iki yüz elli. Çok önemli değil. Daha sonra bir sıfır siliyor arkadaşlar, üç bin beş yüz oluyor. Yani eğer bir sıfır sil, silseydi iki bin beş yüz olsaydı on x olurdu. bin de siz üzerine koyun. on iki on üç x civarında bir yükseliş hıp hızlı bir şekilde yaptı. Dediğimiz gibi biz yarısını üç binden, ben bu üç bin civarından yarısını sattım. altı x kar ettim. Yani ana paramı çoktan çıkarmış oldum. Geri kalan yarısı bile çoktan ana paramın, e, ilk koyduğum maliyetimin üç katı bile yukarısında. Bunu göstereyim. E, aynı zamanda launchpad'ler de olacak. Bakın e, launchpad'lerde Gene ve G B X launch, launchpad'leri çıktı. Onları da gösterelim. Mesela ne kadar yukarı gitmiş. Arayalım Gene'yi şuradan. Gene token. Bakın arkadaşlar hazır e, video çekerken onu da göstereyim. Gene token seksen centten çıktı. Zaten buradaki fiyat ilk çıkış fiyatı arkadaşlar. Hani Antex'e zaten hesapladık. Gördünüz siz de rakamı. seksen centten otuz bir otuz iki dolara kadar çıktı. Neredeyse otuz beş x yaptı. Ve hala da yükselmeye devam ediyor. Ben bunu iki günde kaçırdım. Ne yazık ki. G B X'e bakalım arkadaşlar. Elimizde yani e, beş gün boyunca hodl etmeniz gerekiyordu M-, M X C'yi. Ben üç gündür hodl ediyordum. O yüzden iki günde kaçırdım. Bakın on centten de G B X çıktı. üç nokta yirmi dolar olmuş. Yani üç nokta on sekiz cent. Yani burada otuz bir nokta sekiz kat. Yani yuvarlarsak otuz iki katlık bir yükselişten bahsediyoruz arkadaşlar. Yani ön satışların böyle güzel özellikleri var. Ee, en azından on, on beş x, yirmi x yukarı doğru kendini atabiliyor. Oradan isterseniz hemen karınızı alıp satabilirsiniz. O yüzden ben ön satışları bol bol giriyorum arkadaşlar. Ee, böyle de videoları çekiyorum. Eğer sizler de girmek isterseniz ön satışlara bunlar için. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Ee, umarım video size faydalı olmuştur. Eğer arkadaşlar bu tarz videoları daha çok istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimlere basarak ve videoya lütfen bir tane like atarak, e, daha fazla videoların gelmesine, e, katkı sağlayabilirsiniz. Tekrardan bana zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.